Tekrar merhaba. MedyaDetoks kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda kısa bir tanıtım paylaşmıştık. Ana başlığımızın medya okuryazarlığı olacağı üzerine konuşmuştuk. Anlatım yapmıştım. Bu ana başlığın altında ara başlıklarla kısa kısa videolar çekeceğimi belirtmiştim. Ana başlığımın altında ilk ara başlığımı medya ve sosyal medya platformlarının hayatımıza olan etkisi tam olarak nedir sorusuyla başlamak istiyorum. Emin olun duyacaklarınızdan sonra bildiklerinizi sorgulayacaksınızdır. Şöyle başlamak istiyorum. Medya içerikleri ve algı yönetimi noktasında bildiğimiz gibi medya sadece olanı aktarmıyor. Algımızı şekillendirmeye çalışıyor. Olayları sosyal medya üzerinden algoritma seçeneklerini, sözde orada bir tırnak açmak istiyorum. İlk olarak sözde ilgi alanlarımızı algoritmalar bize sunuyor. Bu ilgi alanlarımızla birlikte bir süre sonra taraf olmaya, bilinçli tüketici yerine bilinçsiz tüketici olmamıza sebebiyet veriyor. Zaten sizler de gün içinde ara ara bunun farkına mutlaka varacaksınızdır. Hatta ilgilenmediğimiz ama popüler dediğimiz kesime hitap eden, popüler olmuş dediğimiz kısmı bize sunmaya başlıyor algoritmalar. Bu ilgi alanımızda dahi olmasa bir süre sonra o alana kaymamıza ve o alanda da taraf olmamıza maalesef sebebiyet veriyor. Medya ve sosyal medya noktasında bizler için tehlikeli çanlar nerede çalıyor diye bir soru sormak istiyorum hem kendime hem sizlere. Bu noktada yine algoritmalar devreye giriyor. Algoritmalar bizlerin ilgi alanı olmadığı halde sosyal medyada içerik konusunda farklı popüler dediğimiz, az önce bahsettiğim kesimin ilgilendiği bireyleri, haberleri, durumları, olguları bize bir şekilde sunuyor. Ana sayfamıza düşürüyor. Aratmalarda bir şekilde karşımıza çıkarıyor. Bizler bir süre ona direniyoruz ama er ya da geç maalesef o popüler dediğimiz kesimin içine dahil olup belki orada bizleri hiç ilgilendirmeyen, hatta bizlere algı konusunda sıkıntı yaratacak, belli bir bilgiye, belli bir vasfa sahip olmayan bireyleri bir süre sonra bizlere, kendimize örnek almaya yönlendirecek, örnek almayı bizlere dayatacak durumlar ve konuları şekillendiriyor. İşte tehlike dediğimiz noktada tam burada başlıyor. Bir konu üzerinde herhangi bir Düşüncesi, eğitimi, durumu ya da herhangi bir yeteneği olmadığı halde bizler bunu bir süre sonra kültürümüze, öğrenilmişliklerimize ters gelse dahi normal olarak algılıyoruz. Hayatımıza dahil edip popüler dediğimiz kesimin ilgilendiği alan gibi ilgilenmeye çalışıyoruz. Bu noktada hayatımıza birçok şey etki ediyor. Satın alma tercihleri, satın alma durumları, özel hayatımızdaki ilgi ve alanlarımız, günlük sohbetlerimizdeki konuşmalar bir süre sonra popüler kesime maalesef kayıyor. Hem kendi alanımızdan tamamen çıkmış oluyoruz hem de asıl bilginin ve yeteneğin hangi noktada çalıştığını maalesef sorgulamayı bırakıp üzerine gitmeyi bırakıyoruz.